Selamünaleyküm sevgili dostlarım. Bir videoda daha sizlerle beraber olmanın mutluluğu, sevinci, tabii ki de heyecanı içerisindeyim. Nurdoğan Sanar ben. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. İnşallah iyisinizdir. Keyfiniz, saatiniz, neşeniz yerindedir. Zekeriya Kantaş Hoca'nın Çağrı Merkezi adlı eserinden bir öykü. Salyangoz. Tombul pelte kasıla gevşeye zerdali filizine tırmandı. Her kasılmada gıdıklanan karnı dalı köpürtüp yıkıyor, ardından cilalıyordu. Hımbıl gidişe ara verip çiçekli bir dalda duraladı. Kambur kabuğundan ilik gibi uzattığı kafasını köşkün büyük penceresine çevirdi. Pencere kış uykusundan önce bıraktığı yerdeydi. Ev ahalisi yine salonun iki büyük duvarını birleştiren köşeyi dolduran renkli cama dikmişti gözlerini. Alemin izlediğini izleyebilmek hevesiyle dalda tepesi aşağı sarktı. Bahçeden rahatlıkla duyulabilen, duyulabilen seslere çevirdi antenini. Hayır Melisa, anlamıyorsun beni. Ben ayrılmak istemiyorum. Yalnızca kendimi bekar hissetmek istiyorum. Bu yüzden boşanmalıyız. Yoksa yeni bir aşk mı buldun? Ya da arıyorsun. Aşk değil. Yalnızca biraz daha özgürlük. Sen ne aradığını bilmiyorsun. Haklısın. Belki de biraz düşünmeye ihtiyacım var. Sorun sence bende mi? Hayır hayır. Sen benim en iyi arkadaşımsın. Burası da benim evim. İstediğim sadece... Bismillahirrahmanirrahim. Mevzuyu anlayamamıştı. Dalda yantiri yantiri kayarak pencereye yakın bir dala geçti. Burası daha rahattı. Kabuğunu yana kaydırıp evdekileri izlemeye koyuldu. Büyülenmiş gibi izliyordu boyalı camı. Arada deterjan, çikolata, cep telefonu, gazoz, şampuan, köpe- köpek maması gösterilen bölümlerde kısacık muhabbetler edip tekrar aynı noktaya yöneldiklerinde sesleri aniden kesiliyordu. Geri kafalısın Sami, geri kafalı. Hangi çağda yaşıyoruz kuzum? Ne yani kızım kiminle geziyor sormayayım mı? Bu onun hayatı, bizim değil, anlamıyor musun? Sık boğaz etmeye hakkın yok. Cebine parasını ben koyuyorsam tabii ki hakkım var. Hayatını kazansın sonra hangi serseriyle? Serseri olduğunu da nereden çıkarıyorsun? Boris çok tatlı bir çocuk. Heh, tatlıymış. Kulağında küpe, saçında toka. Şimdi bütün gençler takıyor böyle şeyleri. Erkek adam küpe takmaz. Orta sehpanın üzerinde çekirdek kabuklarından küçük bir tepecik oluşmuştu.
Şimdi dalda değil de yarım yamalak çitlenmiş kabukların arasında olmak vardı. Öyle iç geçirmekle olmazdı. İyi de nasıl giderdi oraya kadar? Kabuğuna gir, kalbini temiz tut, elbet bir rüzgar. Kabuğunu girip rüzgarı beklemeye durdu. Şimdi benzer sesler kabukla, kabukta yankılanıyordu. Canımsın kanka, valla meraktan öldürdün beni. Yahu neymiş sürprizin? Orası da bize kalsın adamım. Ya sen var ya sen, harbiden alçaksın ha. Ne var oğlum, biricik kardeşimize bekarlığa veda partisi veremeyecek miyiz? Vermeyecek miyiz? Ne? Bekarlığa veda partisi mi? Bekarlığa veda partisi ha? Bekarlığa veda partisi. Kanka ağzından mı kaçırdın ne? Kaçırdıysam kaçırdım. Yarın akşam kulüpte ol ha. Tüm çocuklar geliyor. Ayıpsın kanka. Atlar mıyım? Dizi, reklam, dizi, reklam, dizi, reklam. Köşkte hayat sürüyordu. Sürüyordu ya, küçük oğlan Çetin'in dizisine sıra gelmiyordu. Çocuk sıkılıp yerinden kalktı, pencereye yöneldi. Pervaz boşluklarından içeri sokulmaya çalışan rüzgarın sesini dinledi. Daldaki en az köşkteki kadar sıkılmıştı. Yaprakların hışırtısı giderek artıyordu. Dalın sallanmaya başladığını hissettiğinde fırsatın kokusunu aldı. Önce başını ardından vücudunun neredeyse tamamını kabuğundan çıkardı. Dal pencereye doğru usul usul sallanıyordu. Arada cama vurmaya başlayan dalı yarı yarıya bırakıp dikkatini yoğunlaştırdı. Bir, iki, üç, hop tık. Çetin cama vuran şeyin sesiyle irkildi. Acaba bir taş mıydı yoksa başka bir şey mi? Pencereyi açtı. Biri mi var diye eğilmişti ki ay ışığında parlayan küçük kabuğu gördü. İşaret parmağıyla küçük fiskeleri vurarak sağa sola döndürdü, oynadı. Sonra baş ve işaret parmaklarını çengel yapıp tuttu, içeri aldı. Pencereyi kapadı, yerine oturdu. Onu ne yapacağını düşündü. Mahir amcanın oğlu Rıza gibi içini tuz doldurup şeyi eritebilir, kabuğunu da süs olarak kullanabilirdi. Kabuğa baktı. Çok da güzel değil dedi. Bismillahirrahmanirrahim. İçinden en iyisi bunlardan biraz daha toplayıp doğanın tanıdığı adama götürüp satmak. Kilosu on iki lira diyorlardı. Yarım kilo toplasa parmak uçlarında yuvarlıyor, ışığa tutuyor, tek gözünü kapatıp uzaklaştırıyor, yakınlaştırıyor, uzaklaştırıyor, yakınlaştırıyor. Çetin, efendim anne, oğlum ne o elindeki şey? Elimdeki şey, şey. Gözler bir anda Çetin'e dönmüştü. Kabukluyu ilk fark eden Dilara oldu. İyi anne, oğlum sümüklü böcek tutuyor.
Atsana oğlum şunu dışarı. Atmam. Niye? Bunlardan toplayıp Doğan abinin tanıdığına satacağım. Muhabbet uzayınca evin babası Yalçın Bey gözünü televizyondan çevirdi. Ne o alıp sattığınız şey? Dilara lafa atladı. Baba oğlun sümüklü böcek satacakmış. Bak sen hergeleye. Başka işin eğlencen kalmadı mı? Çetin koltukta topak olmuş saldırıları izliyordu. Ayıp değil mi oğlum diye sesini yükseltti Yalçın Bey. Gideceksin köşe bucak dolaşıp böcek toplayacaksın. Sonra da satacaksın. Hiç adam kendisine Müslüman mahallesinde salyangoz satıyor dedirtir mi? Tövbe tövbe. Diziyi de adam gibi izletmediniz. O ara evin büyük oğlu Tekin sahne aldı. İlgileniyormuş gibi kardeşi Çetin'e yöneldi. <clears throat> Sen kafayı mı yedin oğlum? Böyle harika bir hayvan üç kuruşa satılır mı? O elindeki dünyanın en hızlı hayvanı. Çetin'in kafası karışmıştı. Abisine garip garip baktı. Bu kabuklu yaratık nasıl olur da dünyanın en hızlı hayvanı olabilirdi? Tekin tam zamanıdır diyerek Çetin'in parmakları arasındaki salyangozu kapıverdi. Bakın şimdi size bunun ne kadar hızlı olduğunu göstereceğim. Millette bir merak, önde Tekin, arkasında Çetin, sonra Dilara, Özlem Hanım ve Yalçın Bey. Herkes Tekin'in peşinden balkona. Çetin merakla abisini izliyor, bir gözüyle de dünyanın en hızlı hayvanını kesiyordu. Tekin parmakları arasındaki kabukluyu gösterip sordu. Sizce bu buradan Salih dayının bahçesine ne kadar zamanda gider? Tahminler sıralandı. Yedi gün, on beş gün, iki ay, altı ay. Tekin gülümseyerek başını iki yana salladı. Bilemediniz. Tam üç saniye. O sıra ailenin şaşkın bakışları arasında gerilip gerilip parmakları arasındaki salyangozu Salih dayının bahçesine doğru fır diye fırlatıverdi. Ve burada öykümüz bitiyor sevgili dostlarım. Lütfen yorumlara yazınız, beğeniniz, paylaşınız, daha çok kişilere ulaşalım. Minnettarım ve müteşekkirim. Her zaman olduğu gibi sizi en güzeline emanet ederken lütfen hem kendinize hem de etrafınızdakilere iyi davranınız. Selam, sevgi ve dualarımla. İyi ki varsınız.